Tarım Bakanı'na burada sesleniyorum. Sen tarımı öldürdün. Sen çiftçiyi öldürdün. Sen mazotu 15 lira yaptın. Gemide, buradaki gemilerde ÖTV almıyorsun. Buradaki yatlarda ÖTV almıyorsun. Sen çiftçiye mazotu 15 lirada veriyorsun. Gübrenin tonu 15 lira. Gençler çiftçilik yapmak istemiyor. Gençler tarım yapmak istemiyor. Gençler metropol şehirlerde, inşaatlarda mahvoluyor. Sen tarımı öldürmüşsün. Sen hayvancılığı öldürmüşsün. Tarım Bakanı tarımdan, hayvancılıktan bir zerre miskal kadar anlamış değil. Anlamış olsaydı çiftçi bu duruma düşmezdi. Tarım bu duruma düşmezdi. Önümüzdeki mevsim çiftçi tarlasını ekemeyecek, mazotunu alamayacak, gübresini alamayacak ve çiftçinin perişan sefalet içindedir. Çiftçinin hayvanı para etmiyor, çiftçinin sütü para etmiyor. Geçici olarak, misafir olarak İstanbul'a geldim. Bu mitingi gördüm, katıldım. Kadıköy'de şu sokakta bir çay 5 lira, çiftçinin sütü 1 lira. Ve bu sütü de tekele, kartellere, köylere gelip çiftçinin elinden alıp çiftçiyi perişan ediyor.
Bundan yaklaşık bir ay evvel yıllık izinde olmama rağmen yaptığımız, başlattığımız bir sendikal faaliyetten dolayı altında hiçbir gerekçe olmamaksızın sadece aldığımız paraların mevcut ekonomi düzeninde hiçbir işe yaramadığı, hiçbir anlam ifade etmediği bir süreçte madde 17'den ben ve 8 arkadaşım iş hakları feshedildi. Kendilerine yaptıklarının haksız ve hukuksuz olduğunu, zaten geçinemediğimizi, KHK'larla gelen yılda 4+4'lük ekonomik iyileştirme adı altında ucube yapının hepimizi perişan ettiğini yüzlerine karşı ben bizzat söyledim. Bu direnişimizin arkasından genel iş olarak sahiplendik. Bu sahiplenmede kendilerine hukuksal süreci de başlattık. Bu süreç içerisinde görüşmelerimizde bizimle hiçbir şekilde randevu vermiyorlar. Hiçbir şekilde yanaşmıyorlar. Ben ve 8 arkadaşım bize bu şekilde haksızlık yaptıklarından dolayı hiçbir şekilde kendilerine hiçbir hakkımızı da helal etmiyoruz. Buradan açıkça söylüyorum. Diyorum ki Sayın Başkan, sen bizi hiçbir gerekçe göstermeden attın. Biz sadece senden 3 kuruş istedik. Faturamızı ödeyemiyoruz dedik. Verdiklerin yetmiyor dedik. Biraz iyileştirme, biraz insanca yaklaş dedik. Aldığımız cevap bugüne kadar hala aynı, hala aynı. Sendikal faaliyetlerini takip ettiğimizde şu anda ellerine gelen %6'lık bir iyileştirme. Bunun hangi faturaya yeteceği, hangi çocuğun cebine harçlık olacağı, hangi hanıma bir yol parası, bir pazar parası verileceği faili meçhul.